Evet. Nedir bu halin? İçki kokuyorsun. Ayakta duracak halin yok.
Kim, ben mi? Ben mi beyefendi?
Evet, evet, evet ya sen? Saat ona beş var. Kaçta gidiyorsun şirkete?
E, dokuz buçukta, şimdi hemen. <laughs>
Dur! Nedir evin bu hali böyle? Hı?
Şey, şey efendim...
Gömleğinin, ceketinin yeri burası mı?
Tam giyiniyordum da kapının zili çalınca elimden düştüler. Ya düştüler.
Yazıklar olsun! Sen kaldırım mühendisi olursun ancak. Otur istifanı yaz bakayım.
Şey, fakat ben her zaman şirketin menfaatleri için çalışı...
Kısa kes, yalancı herif!
Müdürlerime sorabilirsiniz, raporlarımı okuyabilirsiniz.
Hadi oradan, neyi soracağım? Gözlerim kör mü? Şu rezilliği görmüyor muyum? Evli misin?
Evet efendim.
Kaç senelik?
İki sene iki ay sürdü.
Karın olacak hanıma da teessüflerimi söyle.
Hoş geldiniz beyefendi. Bir dakika dinler misiniz bizi?
Siz misiniz muhterem karısı?
Ee, evet.
Yazık, kocayı rezil eden de, vezir eden de kadındır.
Yerden göğe kadar haklısınız beyefendi.
Öyleyse kocanızı işten attığım için vicdanen müsterih olabilirim, değil mi?
Ah, tabii efendim. Ee, bir dakika. Orhan'ın doğum günüydü de dün gece.
Ya, çok sinirli.
Ee, bir tarafa çıkamadık. Evlendiğimizden beri pek gidemiyoruz zaten. Kazancımıza göre yaşıyoruz. İkimiz de içki içmesini sevmeyiz.
Hmm. Belli, belli.
Bir şişe şarap içtik ikimiz, sonra da birer bardak konyak. Alışık olmadığımız için de sızmışız. Çok mutluyduk. <laughs> Yiyecekleri beraber hazırladık, şarkılar söyledik. Bu günler geçecek. Daha güzel, daha neşeli günlerde kutlayacağız. Çocuğumuz daha iyi yarınlara doğacak dedik.
Çocuğunuz mu?
Evet, henüz bir buçuk aylık.
Allah hayırlısıyla tamamına erdirsin.
Sağ olun. Sizi böyle karşıladığımız için ölebiliriz utancımızdan.
Üzülme kızım, biz de genç olduk. Bizim de başımızdan geçti böyle şeyler.
Rica etsem biraz oturmaz mısınız? Ben şimdi gelirim.
Sen ne duruyorsun hala yalı kazığı gibi? Gidip giyinsene.
Tabii, <laughs> tabii beyefendi.
Ne zahmet ettiniz, ben kahvaltımı yaptım.
Aa, bir çayımızı için lütfen.
Her sabah altıda kalkar, soğuk suyla yıkanırım. kırk beş dakikada yürüyüş yaparım.
Aa, onun için bu kadar genç, bu kadar dinçsiniz maşallah.
Teşekkür ederim. Güzel, harika.
Afiyet olsun.
Gel, otur bakayım şöyle yanıma. Hı?
Ee, şey, kıyafetim için özür dilerim. Orhan'ın bu, müşterek giyiyoruz.
Aldırma, sen benim kızım sayılırsın.
<laughs> Ee, bebeği düşünmemiz lazım tabii. Bir tarafa para koymazsak olmaz.
Karının kıymetini bil.
Tabii elbette, bilmez miyim?
Ben insan sarrafıyım. Bir bakışta anlarım. Böyle hanımefendi, böyle ev hanımı görmedim şimdiye kadar.
Sağ olun efendim.
Ev hayatı muntazam olan erkeğin iş hayatı da başarılı olur. Bunu saymıyorum, tekrar geleceğim.
Tekrar mı?
Sevdim sizi. Bilhassa ziyaretinize geleceğim.
Ay, şey, ne zaman efendim?
Evet, ne zaman?
Önümüzdeki hafta içinde, hem de yemeğe geleceğim.
Ee, çok, çok seviniriz tabii.
Hayırlı günler evladım.
Size de.
Dikkatli ol. Vedalaşmayacak mısın? Öpmeyecek misin karını?
Ee, tabii tabii, telaştan unuttum birden. <laughs> İyi günler karıcığım.
Güle güle sevgilim.